altmış kat mı?
Baklava mı dedi?
Açar açar, Özge yapar.
Baklava mı? Çok iyi bir insan o.
İçimdeki insan sevgisi.
Dış ses. Niye öyle söylüyorsun? Bu hamura yer lazım. Ben de sana yer ayarlıyorum. Daha ne yapayım bak senin için ben.
Hemen hemen.
E sen bize yardım edersin. Dış ses kıymazsın sen bize.
Bu ne hız Özge? Aa, tepsisini bile yağlıyor. Panik yok.
Giden yok.
Hamur bizim işimiz.
Heh. Hamur bizim işimiz, yaparız.
Yaparız.
Harika. Özlem eline sağlık.
Ne diyorsun dış ses? Of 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 of, çok güzel görünüyor Özge.
Bakar mısın? Nasıl güzel kızardı. Değil mi? Hamur Bizim İşimiz kanalına hoş geldiniz efendim. Ben Özge Şahin.
Ben Özlem Yüksektepe. Ramazan'a özel iftara hazırlık var konseptimizle karşınızdayız.
<laughs> Hanımlar, beni unutmayın.
Aa dış ses. Seni unutur muyuz? Seri boyunca dış ses bizimle birlikte olacak. Bir alkış rica ediyorum dış ses için.
Çok naziksiniz, teşekkürler. Eh, bizi merakta bırakmadan anlatsanız diyorum. Bugün ne yapacaksınız?
Bugün bize bir sürpriz ana yemek gelecek birazdan. İçinde ne olduğunu şu anda biz de bilmiyoruz ve merak ediyoruz.
Biz de bilmiyoruz.
Biz de doksan dakika içerisinde o ana yemeğe uyacak iki tane güzel tarif vereceğiz.
Bir menü oluşturacaksınız yani.
Evet efendim, iftara hazırlık var.
Sizce ana yemek ne olabilir? Tahmininiz var mı?
Benim içimden hünkâr beğendi gibi bir şey geçiyor.
Özlem Hanım?
Ee, tam emin değilim ama Hasan Paşa köfte gibi hissediyorum.
<laughs> Gerçek canım mı istedi acaba? <laughs>
<laughs> Çok severim de. <laughs>
İkisi de iddialı tahminler. Merak doruktayken gelsin mi sürpriz ana yemek o zaman?
Ya gelsin.
Evet, gelsin.
Evet gelsin. Biz hazırız artık.
Merak ediyoruz.
Merak ediyoruz.
Hazır mısınız hanımlar?
Hazırız.
Hazırız. Hazırız. Ay acaba ne? Dış ses açıyoruz artık.
Daha fazla dayanamayacağız.
Dayanamayacağız artık.
Açın bakalım o zaman.
Hadi Özlem. Hadi başla.
Açıyorum Özge. Dın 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 dın. Gerilim müziği yapayım ve evet.
Allah bizim evin en sevileni çıktı. <laughs>
Vay vay, karnıyarık ha.
Evet.
Vallahi bunun yanına neler yapılır neler yapılır değil mi Özge?
Vallahi çok güzel şeyler. Bir kere bu tatlısız olmaz. Bir tatlı yapmak lazım yanına.
Bir tatlı lazım bunun yanına tabii. Ben e ben de bir ara sıcak yapayım diye düşündüm şu an.
Ben bir tatlı yapayım istersen.
Bakıyorum da hızlı karar verdiniz.
E biz pratik insanlarız. Hemen hızlıca karar verip uygulamaya geçebiliriz.
Ama ben bunu yedikten sonra bir tatlı canım ister yani. Onu düşünerek karar verdim.
Özge Hanım, bize altmış kat baklava açacaksınız sanırım.
altmış kat mı?
Baklava mı dedi?
Açar açar, Özge yapar.
Baklava mı? Bilemedim. Benim içimden ne geçti söyleyeyim mi?
Buyurun.
Daha yeni yaptım ve harika oldu. Fındıklı aypare diye bir tatlı var dış ses. Sen biliyor musun?
Kulağa güzel geliyor.
Ya onu yapsam şerbetli çok güzel bir tatlı.
Özlem Hanım siz?
Ben düşünüyorum, Özge tatlıyı kaptı. Güzel bir ara sıcakta ben yapayım. Bunun yanına sanki soğanlı börek çok yakışır ya.
Vay.
Soğanlı börek yapayım.
Ay çok severim.
Şöyle elimde güzel bir hamur açayım.
Of çok severim.
Ne de olsa hamur bizim işimiz.
Evet doğru. Vallahi çok güzel. Ben soğan böreğini de çok severim.
Tamam, ben soğan böreği yapıyorum. Sen?
Ben de fındıklı aypare tatlısı yapayım sizin için.
O zaman bu güzel hazırlık için malzemeler de gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin.
Hanımlar, malzemeler geldi. Hazırsanız süreyi başlatıyorum.
Başlat.
Tamam, başlat.
Ben hazırım.
Başladı.
Hadi bakalım.
Evet.
Böyle birlikte yemek yapmak çok zevkli aslında. Ben çok çok severim yani.
Değil mi? Sen şerbetinle başlıyorsun.
Evet, ben şerbeti hemen koyuyorum.
Tabii. Ben de soğanlarımı kavurarak başlıyorum. Soğanları bizim yağ ile kavuracağım. elli gram bizim yağı tavaya alıp eriteceğim.
Ben de şöyle şerbetime hem su koydum hem şeker koydum. Birkaç damla limon. Hatta ben bu limonu direkt içine de bırakıyorum. Daha da lezzetli oluyor. Kesilmemesi için şerbetin muhakkak limonlanması lazım. Bu arada e, içinde de şekeri eritiyorum. Tamamıyla eridikten sonra senden rica edeceğim ocağa koyup on dakika kaynatacağız.
Tabii ki yansın ocaklar.
Evet, evde de öyle olur ya. Bazen dört tane şey göz yetmiyor değil mi?
Alayım mı?
Tamam hayatım.
Alıyorum.
Tamam, okey.
Maşallah çok yardımseversiniz.
Ah ah, kendime engel olamıyorum dış ses.
Aa. <laughs>
İçimdeki insan sevgisi.
Çok iyi bir insan o. Dış ses. Niye öyle söylüyorsun?
Ben şöyle.
Evet, şöyle koyalım. Sonra güzel bir hamur yoğuracağım ben şimdi. Şimdi bu ay şeklini verebilmek için bir çay bardağına ihtiyacım var.
Ha, bardakla kesiyorsun.
Her evde olan çay bardağını şöyle, aslında bunu şey un kurabiyesi yaparken de kullanabilirsiniz bu tekniği.
Güzel olur.
Şöyle güzelce yayıyoruz tezgah. Çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak. Bu sefer de pişmiyor çünkü.
Hı hı. Bu arada şerbetin kaynadı. beş dakikadır kaynıyor. Kapatayım mı?
Oldu mu beş dakika?
Oldu.
Tamam, o zaman hemen onu... Ya dış ses, bir şey rica edebilir miyim? Bunu böyle balkon gibi bir yere koyabilir miyiz soğusun? Yoksa vallahi yetişmez.
Hmm, bir düşünmem lazım bunu.
Sen bize yardım edersin. Dış ses, kıymazsın sen bize.
İzleyicilerimize bir hatırlatmada bulunursan olabilir.
O zaman Hamur Bizim İşimiz kanalına muhakkak abone olun. Böyle güzel yarışmalar, harika harika tarifler hep sizinle olacak. O yüzden abone olun lütfen. Oldu mu dış ses?
Çok güzel oldu. Hemen soğutalım şerbeti.
Hemen getireyim ben.
Benim soğanlarım çok güzel renk aldı. Şimdi baharatlandıracağım. Biraz toz kırmızı biber ekliyorum. Şöyle. Biraz karabiber.
Hmm. Süper.
Ve altın dokunuş tarçın.
Harika.
Dış ses, tarçın sever misin?
Bayılırım.
Ben de.
Hamur işine de çok yakıştırırım.
Ben de çok yakıştırırım ve çok kullanırım.
Ben de öyle. Ben de çok severim.
Soğan gerçekten çok.
Soğanların altını kapatıyorum. Ben şimdi soğanı hızlı soğutmak için ayrı bir tabağa alacağım. Ondan sonra hemen hamuruma başlayacağım. Hamurum için iki su bardağı su kullanacağım. Çok kolay bir hamur, yumuşacık, sizi hiç yormayacak, üzmeyecek. Biliyor musun benim yaptığım böreğin bir özelliği var.
Nedir?
Hiç hamur açmamış olanlar bile yapabilecek.
Aa, nasıl yani?
Evet.
Söyle bakalım.
Şimdi çok kolay bir teknik göstereceğim.
Bana da mı? Ay süper.
Hamurumun çıtırlaşması için sirke ekleyeceğim.
Sirke. Hmm, süper. Kıyır kıyır bir hamur olur.
Üzerine biraz un alıyorum şöyle.
Su var. Sirke var.
Su, un var, tuz ve kabartma tozum.
Bu kadar. Süper.
Peki maya?
Maya kullanmıyoruz dış ses.
Hmm. Mayasız bir hamur.
Mayaya hiç ihtiyacımız yok. Hemen şipşak yapacağız. Tuzunu da ekledim. Şimdi burada yumuşak, çok güzel kıvamda bir hamur yoğuracağım. Bu ne hız Özge? Aa, tepsisini bile yağlıyor.
Dur korkma korkma.
Benim hemen hamuru tezgaha almam lazım.
Ben sana yer açmam lazım.
Bir dakika.
Bak hayatım, bu hamura yer lazım. Ben de sana yer ayarlıyorum. Daha ne yapayım bak senin için ben.
Hemen hemen. Ben şimdi tezgahta hamurumu çok güzel bir kıvama gelene kadar yoğuruyorum.
Ay evet, değil mi?
Ve hızlanıyorum.
<laughs> Hızlanma bak, hızlanma.
Özge. <laughs>
Hiç panik yok, merak etme. Önde önde olan giden yok.
Panik değil. Panik yok. Hamur bizim işimiz.
Heh. Hamur bizim işimiz, yaparız.
Yaparız.
Aynen bak şimdi böyle güzelce diziyorum ben.
Oldu mu yoksa?
Hamur hazır.
Wow, nasıl yani?
Evet. Ya.
Bak ya bir şey söyleyeceğim.
Şu dokuya bakar mısınız lütfen?
Aa evet, bakayım.
Yumuşacık. Ele yapışmıyor.
Wow. Bekleyecek mi bu Özlem?
E, vakti olanlar bu hamuru bir on beş dakika dinlendirirse çok daha güzel olur.
Hmm.
Vakti olmayanlar hemen açabilir. Ben şimdi hamurumu ikiye böleceğim. İki beze halinde açmaya başlayacağım.
Şimdi yumurta süreceğim üstüne. Ya evet.
Şöyle üzerinde kapatalım hamurlarımızın ki kurumasın.
Yok bak her, her şeye yetişti.
Özlem Hanım, hamurlar ne oldu?
Hamurlar bayağı bir uyudu. Ben hamurumun bir tanesini alıp açmaya başlıyorum.
Ben de fırına gidiyorum. yüz seksen derece fırında yirmi beş otuz dakika pişecek. Zaten böyle nar gibi kızaracak. Oradan anlayacağız piştiğini. Hadi gidiyorum ben.
Hadi gidin Özge Hanım.
Ben de hamurumu hafiften unlayıp açmaya başlıyorum. Ben hamurumu bayağı bir büyüttüm. Artık oklavaya geçmek istiyorum ben.
Vereyim mi oklava?
Oklavayla daha rahat edeceğim Özgeciğim.
Tamam.
Evet, verirsen.
Tamam. Buyurun efendim.
Buyurun, ben de bunu vereyim.
Tamam. Oh, mis gibi.
Çok fazla büyütmeyeceğim. Kesmeye uygun bir boyuta gelene kadar.
Hı hı, açacağım.
Güzel de bir teknik göstereceğim şimdi bizi izleyenlere.
Ay göstersene onu lütfen ya.
Çok mutlu olacaklar bu kadar kolay el açması <laughs> yapabileceklerini görünce.
Evet.
Şimdi şöyle bir püf noktası var bunun.
Hı.
Normal börek hamuru yaparken yufkaları ince ince açarız. Ama bunu da öyle yapmıyoruz.
Doğru.
Bak kamu, hamurum hala kalın, bıçak sırtı kalınlığında.
Evet, biraz kalın, evet.
Şimdi güzel bir teknikle uygun bir kabı ortasına alıyorum.
Hı, aa, evet.
Bir bıçak yardımıyla kenarlardaki hamuru sekiz parçaya bölüyorum.
Sekiz parça.
Evet.
Tamam. Aslında bu tam bir tatlı tabağı e, büyüklüğünde.
Büyüklüğünde.
Hani belki buradan belli olmaz diye söylüyorum. Tatlı tabağı kadar, değil mi?
Burayı da aynen bir tatlı tabağını kapatıyorlar.
Tamam.
Kenarlardaki hamuru önce dörde, sonra sekize bölüyorlar.
Görüntünün güzelliğine bakar mısın?
Evet. Ben şimdi hamuru yoğurmaya başlamadan önce bizim yağı da eritmiştim. Erimiş olan yağım da hazır.
Evet.
Şimdi burada çok güzel bir hamur var. Araları bizim yağ ile yağlayacağız.
Evet.
Önce ortayı yağlıyorum.
Tamam. Tamam.
Ortayı yağladım. Şimdi birinci katı buraya kapatıyorum.
Yağladık. Evet.
Burayı da yağlıyorum.
Hemen yardım edeyim.
Lütfen.
Bak bolca süreceğim sana.
Çok yardımsever arkadaşım.
Ya ben seninle nasıl yarışırım arkadaşım? Bak heh, güzelce sürdüm.
Ha? Şimdi karşıdakini alalım.
Tamam.
Bunu da kapattık.
Yağlayayım mı hemen?
Burayı da yağlıyoruz.
Hemen yağlıyorum.
Bence böyle değil Özge Hanım. Kafanızı karıştırmaya çalışıyor.
Gerçekten mi diyorsun? Dur dur ya, bence çok güzel olacak.
Gayet de böyle bir şey.
Ben de...
Son katı da üstüne kapatıyoruz. Yağlamıyoruz.
Ah tamam, durdum.
Son katı yağlamıyoruz.
Okey tamam.
Şimdi burada benim tekrar bir parça hamurum var değil mi?
Evet.
Bunu bu şekilde açmaya başlayacağım.
Aa çok güzel.
Araya eklediğim yağlar sayesinde hamur birbirine yapışmayacak. Şahane bir börek olacak. Bak bu kadar kolay. Şimdi bunu hiç hamur açmamış olan da yapamaz mı?
Tabii ki yapar. Rahatlıkla yapar yani.
Mutfakta zorluk yok.
Özlem çok güzel.
Kolaylaştırmak var. Şimdi bunu da böyle güzelce açtım. Açabildiğiniz kadar ince açın. Zaten dediğim gibi o kat kat kabaracak. Şimdi artık hamurumu tepsiye alacağım.
Hanımlar, yarım saati geride bıraktık, haberiniz olsun.
Güzelce yağladım.
Ben de hamurumu şöyle merdanenin yardımıyla şimdi tepsiye alacağım.
Hadi bismillah. <laughs>
Ha, bu arada hamurunuzun kullanacağınız tepsiden birazcık büyük olması lazım. Çünkü sonra kenarına nakış yapacağız. Bu kenarlar bize lazım.
Öyle mi? Şöyle alalım.
Bunu da içine doğru alalım. Şimdi ben böyle kenarlarından yukarıda bırakarak hamuru aldım. Şimdi bunu kenara alıyorum. Sen soğanını güzelce yayarsan sevinirim Özge.
Tamam. Yayayım mı? Heh, tamam. Bana iş ver Özlem. Benim bana iş ver. Ben yaparım.
Ben de bu sırada ikinci hamuru da aynı şekilde hazırlayıp kat kat yağlayacağım.
Tamam.
Peki hanımlar, küçüklüğünüzden kalan bir Ramazan ya da evdeki iftar telaşı var mı aklınızda?
O tatlı telaşların yerini hiçbir şey tutmazdı dış ses. Ben geniş ailede büyüdüm. Benim babaannemle dedem de bizimle birlikteydi. Böyle büyüklerimize ikram, hürmet, onlara hizmet. Yani bunları yaşayarak büyüdüm. O Ramazanların tadını asla unutamıyorum. Şimdi benim çocuklarım da çok şanslı. Anneanne, babaanne, dedeler, kalabalık bir aileyiz.
Çok şükür.
Özlem Hanım, ne oldu, bitti mi?
Çok az kaldı. Son tur üstünden geçiyorum. Hemen bu hamuru da kesmeye başlıyorum dış ses.
Of, çok güzel.
Şimdi ben onu merdane ile alacağım.
Yine şeyi alacağım. Merdaneyle öyle tercih ediyorsun değil mi?
Evet, çok daha rahat oluyor. Üzerine kapatalım. Ondan sonra elimle yerleştireceğim hamuru.
Ay, bu çok lezzetli bir börek oldu. Sen buna tuz koydun değil mi?
Tabii.
Malzemenin içine. Tamam.
Tuzumuz da var. Şimdi ben şunu yerleştireyim.
Ah, şu nakış geldi. Dış ses. Hadi hazır mısın?
Çok hazırım, siz?
Ben hazırım.
Şimdi bu hamurun ikisinin birleştiği noktada böyle parmaklarımızla kıvıra kıvıra burayı birbirine yapıştırıyoruz ve kilitliyoruz. Böylece içeride böreğimiz güzel bir hava akımıyla pişebilecek.
Özge Hanım, öğrendiniz mi?
Çok iyi öğrendim hoca.
<laughs> Esas sen öğrendin mi dış ses?
<laughs> Çok güzel oldu.
Öğrendim öğrenmesine de artık böreğe size geleceğim.
Eh.
Beklerim. İstediğin gibi börekleri sana açarım.
Ya.
Bu arada hanımlar, bir saatiniz dolmak üzere, benden söylemesi.
Hadi hadi hadi.
Yetişecek, yetişecek.
Harika. Özlem eline sağlık.
Ne diyorsun dış ses?
Çok güzel oldu.
Değil mi?
Güzel oldu.
Nakışını da yaptık. Şimdi yapmam gereken üstüne üç dört tane delik açmak. bir, üç, dört tane delik açtım.
Kanaviçelerine. <laughs>
Hadi bir tane de ortasına delik açalım. Şimdi bizim burada erittiğimiz, böreğin içinde kullandığımız bizim yağ var. Onu da üzerine sürelim. Bizim yağ sayesinde böreğimiz altın sarısı renginde kızaracak.
Evet.
Ben de sizin için diğer fırını açtım.
Ay teşekkür ederim.
Ha. Önden fırını ben aldım ya.
Evet. Bu kıyağını unutmayacağım dış ses. En büyük dilimi sana vereceğim. Benim böreğim fırına gitmek için artık hazır.
E benim artık pişti.
Hadi tatlayalım.
Ayparemi almaya gidiyorum. Bakar mısın?
Of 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 of, çok güzel görünüyor Özge.
Nasıl güzel kızardı. Değil mi? Şimdi şerbetli tatlılar da e, tatlı sıcak olacak, şerbet soğuk olacak. Yani soğuk değil, buz gibi bir şerbetten bahsetmiyorum ama o da sıcaklığında yeterlidir.
Hı hı. O da sıcaklığında.
Bir de şöyle bir çok az bir es vermek gerekiyor şerbeti dökmeden önce.
Bir dakika gibi.
Hani o cos sesi duyulmadan, değil mi?
Evet.
Hafif böyle bir sıcağın alınması lazım. Artık olmuştur.
Tatlımız şerbetini çekerken benim de böreğim iyice kızaracak. Ana yemeğimizi de soframıza alacağız ve iftar hazırlıklarını tamamlayacağız. Evet, iftar soframızı hazırladık. Beğendin mi dış ses?
Vallahi hanımlar, doksan dakikada yetiştiremezsiniz diye düşünüyordum. Özge Hanım'ınki erken bitti, sizinki geçe kaldı falan derken.
Daha beş dakikamız var ve her şey hazır.
Evet, beş dakikamız var.
Gerçekten ellerinize sağlık, şahane görünüyor. Ama şu böreğin çıtırtısını bir duysak ne güzel olur.
Ya evet, değil mi?
Kesinlikle duymanız lazım. Şimdi dinleyin.
Ha. Ay süper, çıtır çıtır olmuş.
Nasıl ama? Dediğim gibi olmuş mu?
Muhteşem olmuş, elinize sağlık. Özge Hanım sizin de elinize sağlık. Hanımlar, neler var sayalım mı?
Tabii ki burada kat kat şahane hamuruyla böreğimiz var. Soğanlı börek.
Fındıklı ayparemiz var. Sürpriz olan bizim karnıyarığımız var. Ee, biraz domatesimiz var ve tabii ki iftariyeliklerimiz var, kahvaltılıklarımız var. Ramazan'ın bir de olmazsa olmazı pidemiz var. Şerbetimiz var. E daha ne olsun Özlemciğim?
Daha ne olsun?
O zaman kanala da abone olsunlar mı?
Hamur Bizim İşimiz YouTube kanalına abone olup yanındaki küçük zili tıklamayı unutmayın. Böylece yeni gelecek olan videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bu seri yeni videolarla devam edecek.
Daha birçok tarif bizimle olacak. Abone olun.
Ellerinize sağlık hanımlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kalın.